Merhabalar. Bu videoda MSC Apex sonlu elemanlar yazılımını kullanarak statik bir analiz nasıl yapılır onu göreceğiz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz katı modelimizde sonlu elemanlara öreceğiz. Daha sonra malzeme ataması yapacağız ve yük ve sınır koşulları altında statik analizini gerçekleştireceğiz. İlk öncelikle ekranda görmüş olduğunuz modelimize bir sonlu elemanları oluşturalım. Apex'e sağ bölmede Meshing Tools kısmının altında Solid Mesh seçeneğine tıklıyorum. Bu bölmede kaç milimden bir sonlu elemanlar ağı oluşturacağımın girdisini giriyorum. Şu anda 10 milim ataması yapacağım. Sonlu elemanlara ağı oluşturacağımız geometrinin üzerine geliyorum. Tıklıyorum. Apex otomatik olarak sonlu elemanlar ağını girmiş olduğumuz verilere göre örmüş bulunuyor. Daha sonra bir malzeme ataması yapacağız. Sağ bölmede Materials kısmına tıklıyorum. Create Material diyeceğim. Standart bir çelik malzemesinin girdilerini giriyorum. Öncelikle ismini steel olarak girdim. Daha sonra modulus değerini giriyorum. Poisson's ve yoğunluk bilgisini giriyorum. Daha sonra Assign Material sekmesine tıklıyorum. Malzeme atayacağımız geometriyi seçiyorum. Tıklıyorum ve otomatik olarak atıyorum. Şu anda sonlu elemanlar ağını oluşturduğumuz ve malzeme atamasını yapmış olduğumuz geometrimize yük ve sınır koşullarını gireceğim. Sağ bölmede Loads and Constraint Tools sekmesine tıklıyorum. Daha sonra Displacement Constraint seçeneğine tıklıyorum. Görmüş olduğunuz Create a General Constraint sekmesinden 3 yönde X, Y, Z yönündeki düzlemsel hareketliğini kısıtlayacağım. Geometrimizin şu bölgesine sınır koşulu vereceğim. Geliyorum, tıklıyorum ve otomatik olarak 3 yönde Displacement Constraint tanımlıyorum. Daha sonra yine aynı sekmeden Pressure seçeneğine tıklıyorum. Buraya kaç megapaskallık bir stres girdisi yapacağım, onu giriyorum. 3.7 megapascal olarak giriyorum. Daha sonra şu yüzeyimize 3.7 megapaskallık bir pressure tanımlayacağız. Tıklıyorum. Otomatik olarak 3.7 megapaskallık tanımlaması yaptım. Şu anda modelimiz statik analize hazır durumda. Modelimize ürün ağacından geliyorum. Sağ tıklıyorum. Place in Analysis sekmesine tıklıyorum. Şu anda statik analizi koşturabiliriz. Run the Analysis Immediately seçeneğine tıklıyorum.
Analizimiz koşmaya başlıyor. Şu anda analizimiz bitmiş durumda. Post Process sekmesine tıklıyorum. Sonuç görsellerimi görmek için. Aşağıdaki Fringe sekmesine tıklıyorum. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz stres değerleri. Nerede maksimum ve minimum olduğunu Hotspot Display sekmesinden maksimum ve minimum diyerek nerelerde maksimum ve minimum olduğunu görebilirim. Gördüğünüz gibi yapının en çok stres çeken bölgesi bu bölge. İstersen bu bölmeden sağ taraftaki sonuç bölmesinden deplasman, yani Displacement Translation sekmesine tıklarsam deplasman sonuçlarını da görebilirim. Burada da yine maksimum minimum için Hotspot Display'i açıyorum. Gördüğünüz gibi yapının en çok deforme olan bölgesini şurası olduğunu görebiliyorum.
Bu videoda MSC Apex sonlu elemanlar yazılımını kullanarak uçak iniş takımının destek parçasının statik analizi nasıl yapılır onu gördük. Soru ve merak ettiğiniz konularda destek@bias.com.tr adresimize mail atabilirsiniz. Teşekkürler.